Çin Seddi Türkiye'de olsaydı biz bunu kime karşı yaptık sorusu gelirdi en başta aklıma. Ha çünkü adamlar zamanında bizim atalarımıza karşı olarak yapmış bu seddi. Biz kime karşı yapacağız anlamadım ki. Gerçi biz birbirimize düşmeye meraklıyız. Dış mihrapların oyunu sayesinde boydan boya çekerdik Anadolu'nun ortasından bunu.
Ya önemli olan o Çin Seddi'nin arkasındakiler. Yani şahsen dişi varlıklar varsa orada kesinlikle patlatırlar orayı. O set met falan engel tanımaz yani. Yani Türkler engel tanımaz. <laughs> Bilemiyorum diğerlerini. <laughs>
Çin Seddi bizim ülkemizde olsaydı duvara ilk yazacağımız şey Çin Seddi geçilmez olurdu. Sonra o şimdi asker. Düşün turla Çin Seddi'ni gezmeye gidiyorsun. Tembellikten oraya gider selfie çeker bırakırız. Uğraşmayız yani Çin Seddi'ni gezmekle. Üşengeciz, tembeliz. Yalan mı? Ha?
İşin ben hiç o raddeye geleceğini düşünmüyorum. Yani hiçbir zaman Türkiye'de Çin Seddi olacağını pek ihtimal vermiyorum. Genel olarak çabuk gaza gelen ve korkusuz bir millet olduğumuz için ve bunun yanında da fazla üşengeç. Hiçbir zaman Çin Seddi ile uğraşmaz, direkt bodoslama dalardık.
Böyle bir şey mümkün değil ya. Hani biz hangi devlet bu kadar çok korkutabilir ki? Bir de şöyle bir şey var. Bizim o kadar uzun bir şey yapmaya gözümüz kesmez. Hani biz deriz ki la oğlum siktir et duvarı mı var? Kim uğraşacak şimdi onunla? Gel gidelim dövüşek. En fazla ölürüz. Hani bu mantıkla yani anlatabiliyor muyum? Sonra onların içinden geçeriz.
Bak kesinlikle şey olur. Fadime, sana hafta sonu o kadar güzel bir sürprizim var ki. Seni çok güzel yere götüreceğim. Nereye mi? Çin Seddi'ne mangala. Bak Vedat eniştemler de geliyor. Çocuklar da bisiklet sürer. Beğenmedin mi? Kız daha ne istiyorsun gavrun kızı? Çin Seddi'ne götürüyorum.
Keşke olsaydı kanka. Ama değil. Neden değil? Çünkü biz Türk'üz, Çinli değiliz. O yüzden Çin'de. Türkiye'de olsaydı Türk Seddi olurdu. Ne bileyim abi. Saçmaladım, farkındayım. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Çin Seddi Türkiye'de olsaydı kimin yaptığına bakılırdı. Mesela C H P'nin iktidarda olduğu bir dönem yapılmış olsa, yani C H P'li iktidarı aynı cümlede kullanınca biraz komik oluyor, ben de farkındayım. Muhtemelen Suriye sınırında olurdu, mülteciler girmesin diye. AK Parti döneminde yapılacak olsa muhtemelen ileride değerlenecek arsaların etrafı.
Çin Seddi Türkiye'de olsaydı üstüne çıkar halay çekerdim. T T
Türklerin böyle bir şey yapması imkansız. Zaten bu set Türkleri engellemek için konulmuş bir set. Biz kimden korunmak için koyacağız ki bu seti? Kendimizden mi? Dünyaya korku salan biziz, korkan değiliz. O yüzden adı üstünde Çin Seddi.
Sonuç olarak kocaman, upuzun bir duvar kendisi ve grafiti sanatı gelişirdi. Duvar sözleri daha anlamlı olur. Fotoğraf çekilecek mekan olurdu kendisi. Torbacıların durak yeri, ayaşların içtiği yerler. Eğer manzarası ise üst kat restoran.
Ya ben sanmıyorum dünyada bu kadar büyük bir göt korkusu yaşayacağımızı. Ha, Çin Seddi burada olsaydı duvarlarında grafitiler, ne bileyim Barzo Dızo'ların, Arizona kertenkelelerinin yazdığı aşk sözleri olabilirdi yani. Bir de şöyle bir şey var. Kavgalarda. Çıkışta Çin Seddi'ne gel.
Çin Seddi Türkiye'de olsaydı olmazdı ya. O bir şeylerden kaçmak için yapılmış bir şey. Türklerin bir şeyden kaçması imkansıza yakın olan bir şey. Üstüne yürürdülerdi. Yıkmaya çalışırlardı.
Bir kere Türkiye'nin en büyük pazarı orası olurdu. Böyle yol boyunca uzanan kokoreççiler, simitçiler, meyve satıcıları, işportanın kalbi olurdu orası. Biz boş durmayı sevmeyen bir milletiz. Elbette ki kullanırdık bir şekilde.
Mangal yapardık. Hı. Aynen. Aynen. Top oynardık orada. Hı. Hı. Aynen. Aynen. Semaverde çay demlerdik orada. Aynen. <laughs> Hangi çılgın millet bize onu yaptıracakmış şaşar.
Allah belamı versin A V M yaparlardı. Başka da bir şey demiyorum, anladınız siz.
Olmazdı. Biz kimden korkup taş yığınlarının arkasına saklanacağız ki? Kimden korkabiliriz ki? O yüzden olmadı zaten.
Yol yaptık. Bir de yanına duvar yaptık.
Kesin duvar yazıları olurdu yani. Duvarlara yazılar yazılırdı. Seni sevdiğim de ne oldu? Efes Pilsen zengin oldu. Veya şey olurdu. İnsanlar bazen ikiye ayrılır. Yeter ki döner bıçağı sağlam olsun. Şeker attım yollarına, baltıya, baltıya gel kollarıma.
Çin Seddi Türkiye'de olamaz çünkü Türk milleti korkup duvar örmez. Etten bedenlerle o duvarı oluşturur zaten, betona ihtiyaç duymaz.
Çinlilere bir sorun bakayım bu seddi niye yaptınız diye. Kaba tarih bilgisi olan bile bilir ki bu set Çinlilerin Türk korkusu yüzünden inşa edilmiştir. Biz de öyle bir set yapılması için başka bir Türk halkı tarafından tehdit edilmemiz lazım. Başka türlü olmaz.
Bunu Türkiye'de yaptığınızda adını niye Çin Seddi koydun? Önce bir adını değiştirmek lazım. Sonra buna uyacak sözler yazardı. Dertlerim yol olsa Çin Seddi'nden uzun olur. Yemin bile koyardım. Çin Seddi bana girsin gibi tek seni sevdim. Yapacak mısın yoksa Çin Seddi'nden atlayayım? Sonra seyyar satıcılar, yani her türlü kullanırız.
Çin Seddi Türkiye'de olamaz. Çünkü Türkler korkusuz bir ırktır ve Türkler daha sonra korkusuz bir millet olmuştur ki Çinliler bunu Türk akınlarından korunmak için yapmışlardır. Ki Türkiye'de böyle bir set olsaydı adı Çin Seddi olmazdı ve bu kadar ünlü olmazdı.
Şimdi bir tarafında uyuşturucu satıcıları, orta kesimlerde bunlardan kaynaklı bayılan insancıklar, bir de ne yapmaya geldiği belli olan çiftlerimiz sizi gitti. Bir de o duvarlarda özlü sözler, kalpli kalpli isim.
Çin Seddi Türkiye'de olsaydı Çin Seddi değil Türkiye Seddi derdik.
Kesinlikle nargile kafe yapardık. Öyle abi. Huyumuz batsın.
Bizim Esenler'dekiler gider torba tutardı. Çünkü ıssız yer ya, kimse giremez. <laughs> Aslında adı da Çin Seddi olmazdı ama. <laughs> Yemin ediyorum bu Esenler kafa yaptı.
Çin Seddi Türkiye'de olsaydı büyük ihtimal gidip piknik yaparlardı.
Çin Seddi dediğiniz şey Türklerin korkusundan yaptırılmış bir şeydir. Ha, İlla ki Türkiye'de bir Çin Seddi olsaydı ona pazar günleri atletle gidilip üstünde mangal yakılırdı. Ha bazıları da gün batımında nargile içip resmi çeker ama onların bu konuyla alakası yok.
Lan benim atam Çin Seddi yaptı lan, bakın bakın Türkiye'nin Çin Seddi. Ulan önüne gelen şimdi Çin Seddi'ni göster. Biz bu Çin yaptık. Biz Çinli Çin Seddi yaptık. Biz bunu yaptık. En sonunda adam der ki ulan yaptığınız Çin Seddi'nin amına koy. Bu kadar da övmeyin lan.
Ha bir de şöyle bir durum var. Adı Çin Seddi olmazdı da öyle bir duvar Türkiye'de olsaydı bağlı bulunduğu belediye altını oyar, küçük küçük dükkanlar yapar, kiraya verirdi. Rapçiler kliplerini orada çeker, askerler şafak yazar, duvar kebabı diye de mutlaka bir kebabımız olurdu.
Çin Seddi sadece Çin'in kuzeybatısına yapıldığı için aynı soru Türkiye için de sorulacaktır. Türkiye'nin ne tarafına? Güneydoğu mu, doğu mu, batı mı, kuzey mi? Türkiye'nin her yeri ise ne para yeterdi ne de zaman. Sette bir bira çek.
Oğlum ne diyorlar la bunlar? Şşş. Bir kere Çin Seddi'nin Türkiye'de olması için onun adının Türk Seddi olması lazım.
Tahmin etmek çok zor değil. Yıkıp köprü yapardık amına koyayım. Alışveriş merkezi de olabilir. Veya bin yüz elli odalı bir saray.
Çin Seddi Türkiye'de olsaydı muhtemelen iki bin ikiden sonra yapılmış olurdu ve her seçimde de adını duyardık. Çalıyorlar ama Çin Seddi yaptılar.
Türk milletinin böyle bir set yapması imkansız. Fakat Türkiye'de böyle bir set olmuş olsaydı adı Çin Seddi olmazdı, onu tekrar söyleyeyim. Ama üzerinde çeşitli çeşitli şeyler olurdu ve pazar alanı olurdu.
Toki Toki girerdi.
Çin Seddi Çin'in kuzeybatısı boyunca uzanan dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Kalıntıları Pohai Körfezi'nde deniz kıyılarında başlar. Ayrıca ek bir bilgi olarak Türk saldırılarına karşı savunmak için kurulmuştur. Daha doğrusu inşa edilmiştir. Yok canım ya, ne internetten bakması.
Eğer Çin Seddi cidden Türkiye'de olsaydı pazar gibi olurdu. Sütyen satanlar, gel abla gel kilosu beş liracılar, bileklik satanlar, tişörtler.
Denizler olduğu gibi böyle turizm.
Turizm. <laughs>